onuncu sınıf din ve hayat ünitesi eşleştirme çalışması. Sosyal değişimle alakalı dinimizin e, bu sosyal değişimi sağlama açısından kullanmış olduğu bazı delillerle ilgili bir çalışma. E, dört tane e, kavramımız var. E, dört tane de tanımı var. Bunları eşleştireceğiz şimdi. Kötülüğe giden yolu kapatma ilkesi. Kötülüğe set çekme anlamında seddü zerai diyoruz buraya. Bir şeyin birey veya toplum için iyi ve güzel bulunması ilkesi, iyi ve güzel olan istihsan delili. Kur'an ve sünnetle çelişmeyen toplumsal uygulamalardır. Kur'an ve sünnetle çelişmediği takdirde örf adetlerde dinimizin sosyal değişimine katkı sağlayan delillerdendir. Yarar gözetme veya zararı önleme, bu da maslahat dediğimiz delildir. Şimdi kontrol ediyoruz. Evet, hepsi doğru.